Yakup, biz ne diyorduk?
Sabaha kadar burada.
Oğlum o değil, performansla ilgili ne diyorduk?
Abi benzin gibi gitmezse para yok diyorduk.
İşte bu. Benzin gibi gitmezse para yok. Niçin diyorduk? Çünkü L P G benzine göre performans olarak aynıdır. Tork gücü, beygir gücü aynıdır. Peki biz bunu neye göre söylüyoruz? Bir bilince göre söylüyoruz, bir teknik altyapıya göre söylüyoruz. Şimdi bu olayı açıklayabileceğim, örneklendirebileceğim olayımız, örneğimiz burada. Aracımız Fiat egea. Fiat egea bizim şu anda en çok montaj yapmış olduğumuz araçlardan bir tanesi. Bu aracın sahibi yeni almış aracını ve X bir firmada montaj yapılmış. Şimdi performans sorunu var, yakıt sorunu var, çekmeme sorunu var. Araç istediği gibi gitmiyor. Aynı zamanda araçta yağ yakma sorunu var ki motor ısısı arttığı zaman bu araçlarda yağ yakma hadisesi oluyor. Şimdi servisimize geldi. Aracı incelediğimizde hatalar zincirini gördük. Şimdi bunları düzelttiğimizde mevzu tamamen bitecek. En son olarak A F R ayarını yapacağız ve araç benzin gibi gidecek. Şu anda gitmiyor. Peki niçin gitmiyor? İşte bunların sebepleri var. Açıklayacağım size. Buyurun. Arkadaşlar, L P G'de yüksek performans ve yakıt tasarrufu için İlk şartımız doğru ürün seçmek. Doğru ürün olmadıktan sonra ne yaparsanız yapın performans alamazsınız. Yakıt tasarrufu düşük olacaktır. Şimdi bu ürünü incelediğimizde ürünümüz tamam, doğru. Atiker'in Grand versiyonu ama takan firma enjektör konusunda bir anlamda üründen kaçırmış, malzemeden kaçırmış. Bu enjektör normalde Atiker'in atikfast versiyonunun üç ohm hızında ağır bir enjektörü. Normalde biz bunu iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç model araçlara uyguladığımız, daha yüksek modelli araçlara da Grand enjektörü uyguladığımız bir versiyonu var Atiker'in. Bu noktada bu enjektör yeni nesil bu motora olmayacaktır. Performans kesinlikle elde edemeyecektir bu araç. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bu enjektörü söktük ve yerine olması gereken Atiker'in Grand enjektörünü şu anda Uğur Ustam takıyor. Bu bir. Diyorum ya, hatalar zinciri oluşmuş. Yine araçta arkadaşlar takılan nozul çapı uygun değil. Ufak nozul çapı kullanılmış. Bunu değiştirdik. Bunun yanında şimdi yaklaştığınızda şimdi Uğur Usta'nın yaptığı iş nedir burada? Enjektör deliklerini yeniden deldi. Bakın şu e, manifold deliklerini o kadar yanlış yerden delmişler ki arkadaşlar. Onu şimdi Uğur Usta değil mi? Kapattık ve yenisini deldik.
Onları kapattık abi. Yenilerini.
Bu yenisini delmek için de arkadaşlar yine şurada kısa bir işlem yapıyoruz. Orada bir plastik aksam var. O plastik aksama bir dokunuş yapıyoruz. Bakın gördünüz mü nozul ne kadar yakın oldu manifolda? E, yanma odasına yakın. Yanma odasına ne kadar yakın takarsanız nozulu performans o kadar artacaktır. Arkadaşlar yine nozulun yönü de yanlıştı. Nozulun yönü sürekli motor yanma odasına doğru olmalı. Açı olarak oraya doğru olmalı. Dolayısıyla şimdi yeni deliklerimizde yönünü yanma odasına doğru verdik. Şimdi performansımız maksimum seviyede olacaktır. Çünkü çok yakın bir yerden delmiş olduk. Yanma odasına çok yakın yerden L P G'yi motora göndereceğiz. Arkadaşlar düzeltme işlemimiz devam ediyor. Bu arada araç geldiğinde farklı servislerde o kadar çok ayarlarıyla oynanmış ki enfes bir harita çıkmış ortaya. Yani bu haritayla arabanın yolda kalmaması mümkün değil. Çok kötü bir L P G ayarı vardı. Bir sonraki işlemimiz buji değişimi olacak. Bu araçta bujileri değiştireceğiz. Araç kırk beş bin kilometrede ve ondan sonra yola çıkacağız. A F R ayarlarını yolda düzenleyeceğiz. Peki ne elde edeceğiz? İşte benzin gibi performans, yüksek yakıt tasarrufu elde edeceğiz. Arkadaşlar az sonra işlemimiz tamamlanıyor ve yola çıkıyoruz. A F R ayar ekibimiz yolda aracın ayarlarını düzenleyecekler ve performansını benzin gibi yapınca araç sahibine teslim edecekler. Evet Soner, işlemler tamam. Revizyon yapıldı. Şimdi top sizde. Arkadaşlar bu ekip altın ekip. İddia ediyorum, hodri meydan diyorum. Siz doğru yapılan bir işten sonra L P G ile benzini ayırt edemezsiniz. Performans farkı olmaz. Bunun için kriterlerim nedir? Araca uygun ürün, doğru montaj ve doğru ayar. Araç sahibine hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.